Ana, ana, babamın yerini buldum. Ben babamı getirmeye gidiyorum.
Oğul, biliyordum bulacağını. Hadi git, uğurlar ola.
Anamın dualarını da aldım. Erken kalkan yol alır demişler. Haydi bakalım gidelim. Tren yolculuğu da uykusunu getiriyor insanın. İlk durak Isparta. Haydi Han, bekle beni. Isparta merkezdeyiz. Han'ın dükkanı buralarda bir yerde olmalı. Han, kardeşim buldum seni. Sana çok ihtiyacım var. Babamı bulmam lazım.
Vay, Keloğlan kardeşim, bu nasıl bir sürpriz böyle? Tabii ki kardeşim, arar buluruz.
Babamın nerede olduğunu bilmiyorum ama şifrede bir mağaradan bahsediyor.
Tamam kardeşim, gel şimdi önce biz senin karnını doyuralım. Kabune yiyelim.
Bunun ismi nereden geliyor?
Bir gelin bu yemeği yapmış, kaynanası da kabune demiş. Oradan kalıyor bu isim.
Han, babamı aramaya başlamadan önce benim biraz para kazanmam lazım.
Tamam kardeşim, seni hemen gül tarlalarına götüreyim. Tam gül zamanı, biraz para kazanırsın hem.
Sabahın köründe geldik ama başarırım ben bu işi de. Teşekkür ederim Han. Gerçekten iyi ki varsın. Bu gül tarlalarında toplamak gerçekten zormuş ama vallahi senin sayende güzel para biriktirdik. Hadi artık babamı bulmaya gidebiliriz.
Gideceğimiz yer Zindan Mağarası. Sana giderken öyle güzel yerler göstereceğim ki. İşte burası Uluborlu. Napolyon kirazı en güzel burada yetişir. Mükemmel bir lezzeti var.
Han kardeşim, bu kiraz nasıl bir kiraz böyle? Kocaman gerçekten. Ağzım açık bir şekilde seni takip ettim onları toplarken. Ne kadar da zor aslında toplaması ama dünyaya ihraç ediliyor ha. Han, şimdiki durağımızın neresi olduğunu gerçekten çok merak ediyorum.
Şimdiki durağımızı görünce bayılacaksın. Eşsiz bir mavilik, mükemmel bir görüntü. Evet, işte burası. Türkiye'nin dördüncü büyük gölü. Eğirdir Gölü. Nasıl ama?
Han kardeşim, gerçekten şu an kulağıma öyle güzel bir ses geliyor ki. Yani sen öyle güzel bir yerde yaşıyorsun ki. Demek Eğirdir Gölü Türkiye'nin dördüncü büyük gölü ha. Gerçekten mükemmel görünüyor, harika. Teşekkürler Han. Şimdi de etrafımızda bakıyorum, kırmızı kırmızı, beyaz beyaz, yeşil yeşil elmalar var. Bunun bir özelliği. Sonunda şifreyi bulduk ve babamı kurtaracağız.
Keloğlan, bütün şifreleri bir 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 bulacağından hiç şüphem yok. Hadi Isparta'ya dönelim.
Han, süpersin. İlk şifremizi bulduk. Şimdi ben babamı kurtarmaya gidiyorum ama Davraz Kayak Merkezi'ni, Yazılı Kanyon'u, Dedegöl Mağarası'nı, Pınargözü Mağarası'nı ve Pisidya Antik Kenti'ni gerçekten çok merak ediyorum.
Babanla döndüğünde bu saydıklarının hepsine gideceğiz ama önce seni lavanta bahçesine götürmek istiyorum.
Babacığım, Temmuz ayındayız ve öyle güzel